Merhabalar, Şaban Gül ben, harita mühendisiyim. Sizlere bugünkü videomuzda kamulaştırma planlarının hangi ölçüye göre hazırlanması hakkındaki tartışmalarla ilgili düşüncelerimi ve kendi görüşümü anlatmak için buradayım. Hazırladığımız kamulaştırma planlarını binlik mi, 2000'lik mi, 5000'lik mi, pafta ölçeğine göre mi yoksa standart bir ölçeğe mi göre mi yapılması hakkında uzun süredir bir tartışma söz konusu ve bununla ilgili sorular da geliyor. Benim görüşümü sizlerle şimdi paylaşmak istiyorum. Kamulaştırma planlarını biz belli bir ölçeğe göre hazırlarız. Bu ölçek ise tescile konu olacak planların kadastro tarafından onaylanacak kamulaştırma planı ise eğer bu kadastro paftası hangi ölçekteyse ona göre hazırlanmalı. Fakat kamulaştırma planları eğer bir kadastro onayı gerektirmiyorsa ya da tescile tabi bir plan değilse, örnek veriyorum halihazırlı planlar gibi, bunları herhangi bir ölçekte hazırlanabilir. Kadastro tarafından onaylanan bu kamulaştırma planları, arşivlenen kamulaştırma planlarının kadastro pafta ölçeğinde istenmesinin tek nedeni kamulaştırma sınırlarının kadastro paftalarına tersimatların yapılması. Bu konuda kadastro ölçeği mesela 5000'lik ise kamulaştırma planımız 5000'lik olmalı. 2000'lik ise 2000'lik. Kamulaştırma planlarını incelerseniz genelde görürsünüz 1000'likten 5000'e, 5000'likten 2000'liğe aralara folyolar açılarak plan o şekilde çizdiriliyor. Gerekli midir? Evet, gereklidir. Yapılmazsa ne olur ya da kadastro paftası ölçeğinde yapılmazsa ne olur? Kadastro Müdürlüğü tapu tarafından tescil ettiği tüm kamulaştırılan taşınmazlar için ayrı ayrı durum haritası hazırlayıp veya size hazırlatıp paftasına bunları işlemesi gerekir. Bu yüzden gereklidir. Benim kişisel görüşüm, işin görselliği açısından baktığımızda kamulaştırma planının 1/2000 ya da küçük olan yerlerde, mesela köy işlerinde 1/1000 ölçeğinde hazırlanması, daha sonra tüm parsellere durum haritası hazırlanması şeklinde olsa da bu vakit kaybı ve kağıt israfı olacağından, emek israfı olacağından görselden ziyade pratiklik ve arşiv karmaşasını ortadan kaldırmak için eski usul kadastro pafta ölçeği neyse ona göre hazırlanmasından yana olacaktır. Zaten kadastro yenilemeleri 22A çalışmalarıyla çoğu eski usul üretilen kadastro paftaları bizim az önce bahsettiğimiz 2000'lik ölçek standardına köy işlerinde ya da küçük parsellerin olduğu yerlerde 1/1000 ölçekli hazırlandığı için bu sorun genel olarak ortadan kalkmış olacaktır. İnşallah hızlanır. 2023 vizyonlarında kadastromuzun komple ITRF koordinat sistemi projesi vardı. Bunu tamamlayacağını ümit ediyoruz. Saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.